Selamünaleyküm, tekrardan bir videodan size selamlar. Arkadaşlar bu sefer adam dövme oyunumuz diye bir seri başlayacak. Ben iki seri yapacağım. Sadece bu şeyle belki iki seri olur. Bakın çok emin olamıyorum. Oyunun adı neydi yap? Neyse. Ben kaç yaşındayım? 90'lı yalan atmayalım şimdi dur. 8. Acaba hangisi? Öğretmenim, canım benim, canım benim. Seni ben en çok, en çok severim. Sen bir ana, sen bir bu. O. Tak tuk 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 tak. Bu oyunu çok eski zamanlarda oynamıştım. Tam 2 yıl olabilir. Bakalım değişiklikler var mı ama oyunda. Oo, ay. Allah ben çok hırslanıyorum ya. Git. Para. Aa! Para için galiba az önce pantolonum ıslandı. Pantolon mu pijama mı? Bence yün işlik. Yün işlik yiğidin zırhıdır. Bunu giyene ne soğuk işler ne namertlik. Aa, aa, neneye Orhan Pamuk getirmiş. Oh. Hadi bakayım. Abi şuradaki kemik dinozorlar çağrında kalma değilse ben de burada bu vazoları kırmayacaktım ve para almayacaktım. Anladın mı? Ne yapıyorsunuz be? Ben sizden daha hızlı koşarım. Demiştim daha hızlı koşarım. Hayır koş ya, yarışıyordum ya. Gelen tap. Bowling topu gibi. Kabum. Arkadaşlar bowling topu gibi adamlara adam atıyorum. Adamlara adam atıyorum. Dak. Tok. Dik. Bu da kırılmadı. Ana. Anam. Nasıl çıkacağım ben oradan? Oo.
Geldim sonunda. <gasps> Ne diyorsun? Bana dünyayı versen bu kadar para bulamam. Bir sandıktan da bunu bulmayı beklemezdim yani. 750 dolar mı bu? Dolarsa gayet iyi. Lirarsa bulurum ben bunu. Ben bunu kumbaramda biriktirmiş adamım. Hadi gidelim. Hadi. Hadi oğlum hadi. Hadi. Oy. Şu mantarın zombi planstan alınmama ihtimali var mı? Bir dakika. Geri döneceğim. Hayır dönemiyorum. Heh, dön. Dönemiyorum. O mantarın zombi planstan alınmama ihtimali var mı? Hani şöyle. Wait, wait. Wait, wait, wait. Wait, wait, wait diye duran mantarın zombi planstan alınmama ihtimali var mı? Yok. Bence %0 ihtimal. Çünkü o zombi o bitki bence o iki çift ay çiçeğine benziyor. Allah. Telefona mı bakıyorsun, karta mı bakıyorsun? Telefon bence. Abi bu devirde telefon var mı ya? Eve bak. Oğlum kayıp olan insanların duvara kağıt asmak mı kaldı ya? Artık yani böyle bir devir mi kaldı? Telefon nasıl icat edilmiş? He, değiştirebiliyorum. Buradan da değiştirebiliyorum aslında. Tak tak tak. Uy, ben güzel sıkarım ya. Tak tuk tak. Vallahi güzel oldu. Havalı havalı. Bana bak. Bana bak. Of ya. Hadi. Sürekli zıplamayı iki kere basıyorum. Neden söyleyeyim mi? Çünkü yukarıya gidip oradan vurma diye bir özellik de vardı. Hurma mı? Ben hurma mı dedim yoksa vurma mı dedim? Neyse. Öyle bir özellik vardı. Onun olmadığını hatırlıyorum. Bazen de hatırlamıyorum. O yüzden iki kez basabiliyorum. Almam. Ya param 100 paramı harcama işte.
Sanki bazuka varken niye onu alıyorum? Bak. Yok. Bitmiştir. Bitmemiştir. Kabum. Kabum. Kaburda. Arkadaşlar orada küfür etmedim. Küfür etmedim. Ben rastgele bir şeyler attım ağzımdan. Vallahi küfür etmedim. Vallahi. Küfür ettiysen ben burada ne olayım? Eşek olayım. Ekmek Kur'an çarpsın. Ben küfür etmedim. Ekmek Kur'an çarpsın. Koşun arkadaşlar, koşun. Kafamıza doğru koşan bir boğa gibi bir adam varken ben burada aduket mi yapacağım? İnşallah öyledir. Bakalım aduket yapıyor muymuşuz? Yapıyor muyuz? Yapıyor muyuz? Yapıyor muyuz? Yapıyor mu? Aduket. Ya peki bir bırak. Sal ya, öğretti zaten öğreteceğin kadar. Bir de oyna tuşunu böyle gösteriyor ya. Gözüme soktun oyna tuşunu. Gözüme toz kaçtı. Bu adamın kaç canı var acaba ya? Bak şunun 60 canı var. Şu kafasında gene at gibi. Neye benzeteyim? Yani şöval... Aa! Hangi karakterin olduğunu bilmiyorum ama bir karakterlerin hani kafasında süpürge gibi. Heh, Baldi'deki süpürge gibi kafalı olanlar var ya. Ha, onlar da şu hiçbir özelliği olmayan sadece elinde sopayla gelen adam, bunun canı 60. Onu biliyoruz. Diğer küçük bebelerin ise canı kaç? 40. Ama bunun canını bil. Ay yanlışlıkla tıkladım satın ala. Yok arkadaşlar. Bir oyuna para verirsen o oyunun tadı kaçar. Ben size böyle diyeyim. Mesela Minecraft'ı direkt para verip almak gayet tadını kaçırıyor. Ama böyle Happy Mod'da uğraşarak almak gayet güzel bir şey bence. Çok adamı şey yapıyor. Heyecanlandırıyor mesela çalışacak diye. Çalışıyor da. Ama çok oyunculu çalışmıyor. Aa! Kafam kırıldı. Hayırdır? Oy.
Oy, boss'a bak be. Ey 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 ey. Ka, ka, ka. Oy abi, 10 dakikaya 2 bölümü harcadım. Ne? Bacım, benim robotu bozmuşlar. Bence öyle dedim. Size kısaca bunları görün diyorum.